Ne anlatacaksın?
Kuzu otlattığım yerler buralar benim.
Ha, neydi buranın adı?
Holholpa. Bak su nereden doğru geliyor.
Folklor Park.
Bak bak nereden aşağı akıyor.
Islak gibi.
Bu her ağacın dibinde koyunları, kuzuları yatırmışım ben.
Yok şunu koparayım dedim de koparamadım.
He.
Hepsinde.
Evet.
Babamın koyun otlattığı yerlermiş.
Bir tane de erik dikmişler bak oraya.
Elma. Elma.
Elma mı?
He. Kırabilecek misin? Islak gibi böyle sanki. He. Aa bak o ıslak bir şey yok. Bunlar
Ya. Kibriti ver bakayım bana. Ya gerek yok, gerek yok. Ben burada içinde kaynatacağım bunu.
Öyle mi?
Ne var ki içinde? Çok güzel.
Doldurdum ben odunu.
Ne varmış?
O şey niye keseyi suyu mu geliyor?
Orada mı? He. Belki senin içinde.
O ne?
Ha, o ateşle mi? Senin içine su.
Anne. <laughs> Ödlek annem.
O aşırı güzel.
Ayşe video çekmeler.
Çekiyorum yenge. Çingen hallerinizi.
He?
<laughs> Çingen hallerinizi. Yengem odun hazırlıyor.
Baba bu hep güvel beni işte uçacağı birine elin arabasını buraya neye getirsin ve neyse bırakın yeneceği.
Şimdi kocaları arabada.
Ne ya? Çok canı kıymetli bildiğin gibi değil daha. Şeye kazık çıkacak memlekete. Hiç gitmeye niyeti yok.
Hadi yukarıya çık, oradan çek. Melek. Bak şu söğütlerin dibi. Buradan doğru çıkarsın hemen. Bak şöyle. Söğütlerin alt üstünde suyun taştan çıktığı yer var.
Yok yok bırak daha dedi mi? Bak Melek Hanım.
Ha.
Bak mesajı oku.
Ha, o şey işte. Var yok. Bir geldiniz
Ne diyorsun?
Şu mesajı oku.